Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin pençeleri. Gönül sana söylemedi. Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş Hocamız salonumuza teşrif ediyorlar efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle teker teker musafaha yapalım, sünnettir. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Rahatsız etmeyin.
Dönmeyecek. Dönemedi.
Siz kıymetli medya mensupları için düzenlediği iftar soframızda sizlerle bir arada olmanın mutlu selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun.
Aylarında ve bütün bir yıl boyunca darda olana ulaştı. Kendisini vekil tayin edenlerin hayrı yerini bulsun, Kurban Bayramı'nın bolluk ve bereketi her evde olsun diye her zaman olması gereken yerde ihtiyaç sahiplerini bulun. Ülkemizde ve dünyada ihtiyaç sahiplerine ulaşın. Her zaman birlikte olmak, arkamızda desteğinizi bulmak ümidiyle. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar.
Oruçları, kıldığımız namazları, yaptığımız hayır hasenatı dergahında kabul eyle ya Rabbi. Hatalarımızdan ve hatalarımızdan dolayı bizleri hesaba çek.
Ezbere biliriz. Tebarekellezî biyedihil mülk. Genelde insanlarımızın çoğu Yasin ve Tebareke diye bu sureleri ezberlerler. Burada Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amele buyuruyor Rabbimiz. Allah ölümü de hayatı da hanginiz daha güzel iş yapıyorsunuz diye sizi imtihan etmek için yarattı buyuruyor. Yani ölüm de bir yaratılış bize göre, İslam'a göre, Müslümanlara göre. Ölüm bir yaratılış. Hayat zaten bir yaratılış. İşte bunları Allah Teala yarattı ki hangimiz daha güzel, en güzel işleri yapıyoruz diye. O yüzden en iyi olmak, en güzeli yapmak, hep iyilik peşinde koşmak hepimizin vazifesi. Hangi işi yapıyor olursak olalım, hep iyinin peşinde koşalım. Onun için bu yılı iyilik Bu yıldan itibaren bundan sonra her yıl 13-20 Mart arasını iyilik haftası olarak kutlayacağız inşallah. Dün başladık. Dün 13 Mart. 13 Mart olarak başlatmamızın sebebi de Türkiye Diyanet Vakfı'nın 13 Mart 1975 yılında kurulmuş olması. Yani dün itibariyle tam 50 yaşını doldurdu. 50 yılını doldurdu Türkiye Diyanet Vakfı. Biraz önce gördünüz. Şimdiye kadar nice iyiliklere katkı sağladı, imza attı Türkiye Diyanet Vakfı. Nice başka vakıflar gibi ülkemizde yüzlerce vakıf var. Yüzlerce vakıftan birisi Türkiye Diyanet Vakfı. Ama en büyük vakıf. 81 ilimizin il müftülüğü, 922 ilçemizin ilçe müftülüğü, aynı zamanda Türkiye Diyanet Vakfı'nın illerdeki ve ilçelerdeki şubeleridir. Dolayısıyla 1003 şubesi vardır Türkiye Diyanet Vakfı'nın. Değerli kardeşlerim, kıymetli basın mensuplarımız, tabii Türkiye Diyanet Vakfı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hizmetlerini, faaliyetlerini desteklemek için kurulmuş. Ama bugün bir iyilik hareketi olmuş. Dünyayı iyilik değiştirecek sloganıyla, mefkuresiyle ülkemizin her yerinde olan ve yurt dışında da nerede mazlum var, nerede mağdur var, oralara kadar ulaşan bir vakıf haline geldi. Şu ana kadar 300 bin kadar ülkemizde öğrenci Türkiye Diyanet Vakfı'nın burslarından istifade etti başlangıçtan günümüze kadar. Bugün itibariyle 114 ülkeden şu an 3500, 3350 kadar misafir öğrencimiz var. Ama 11 bini aşkın mezunumuz var. Türkiye'de herhangi bir üniversiteden mezun olup ülkelerine dönüyorlar ve ülkemizin gönül elçiliğini yapıyorlar. Bu bizim için çok büyük bir kazanım. Yurt dışında bir ülkede bulunduğum bir sırada yanıma gelen 8-10 kadar genç dediler ki biz bir dernek kurduk. Bu derneğin açılışında bulunmak ister misiniz? Bir dua yapmak ister misiniz? Dediler. Tabii dedim. Gittik Senegal'de. Baktım bir Küçük bir bina, bir daire kiralamışlar. Türkiye mezunu Senegalli öğrenciler, Senegalli Mezunlar Derneği diye bir dernek kurmuşlar. 200 kadar, bundan 5-6 sene öncesinden bahsediyorum. 200 kadar orada bizim gönül elçiliğimizi yapan gençler vardı. Sadece işte bizim Türkiye Diyanet Vakfı'nın iaşesinden ibatesine, harçlığından gidiş dönüş yol paralarına varıncaya kadar Türkiye Diyanet Vakfı'nın desteklediği gençler. Onun için işte biz burada Diyanet İşleri Başkanlığı'nda 14 kadar birim amiriyle 5 başkan yardımcımız, genel müdürlerimiz, 48 daire başkanımız, burada bu külliyede 1700 kadar çalışan hocamızla ülkemizin her yerine ve ülkemiz dışındaki millet varlığımızın bulunduğu yerlere ulaşmaya gayret ediyoruz. Yurt dışında 2500 kadar hocamızla yine doğru dini bilgiyi insanlara nasıl ulaştırabiliriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı nevi şahsına münhasır bir teşkilat. Teşkilat kanunumuzun ilk maddesinde toplumu din konusunda aydınlatmak, inanç, ibadet, ahlak konularında doğru bilgi ile insanlara ulaşmak diye görev tanımımız yapılmış. Ben diyorum ki şu an itibariyle 150 bine yakın hocamıza diyorum ki bu bizim kanunumuzun bizim için yaptığı bir tanım. Bir de Kur'an-ı Kerim'in, yani Rabbimizin bizim için yaptığı bir görev tanımı var. Onu da biz şu ayetten anlıyoruz. Estaizu billah. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun.
Biz bu görevi üzerimize alıyoruz. Diyoruz ki işte hayra çağırmak, iyiliği emretmek, kötülükten men etmek bizim bütün hocalarımızın ünvanı ne olursa olsun, Diyanet İşleri Başkanı'ndan müftüsüne, vaizinden İmam Hatibine, murakıbından müezzinine, Kur'an kursu öğretmenine 150 bin kadar hocamızla milletimize iyiliği ulaştırmaya çalışıyoruz. İnşallah bu konuda yapmış olduğumuz çalışmaları 90 bini aşkın camimizde ve 30 bini aşkın Kur'an kurslarımızda milletimize hizmet etmekle elhamdülillah yerine getirmeye gayret ediyoruz. Tabii yurt dışından zaman zaman gelen heyetler oluyor. Başkanlığımızı anlattığımız zaman hakikaten hayranlıkla dinliyorlar. Yurt dışına gittiğimiz zaman yine Diyanet İşleri Başkanlığımızı tanıttığımız zaman biraz önce sadece vakfımızın özetin özeti diyebileceğimiz hizmetlerini birlikte izledik. Diyanet İşleri Başkanlığımızın her genel müdürlüğü yapmış oldukları hizmetlerle milletimize hayra çağırma, iyiliği emretme, kötülükten men etme vazifesini en güzel bir şekilde yerine getirmeye gayret etmektedir. Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz, Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz, Yayın Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz, Hac Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz, Yurt dışı Dış İlişkiler Genel Müdürlüğümüz, Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz, İnsan Kaynakları Genel Müdürlüğümüz, Strateji Başkanlığımız, Teftiş Başkanlığımız ve bunun gibi 14 kadar Din İşleri Yüksek Kurulumuz, tabii Din İşleri Yüksek Kurulumuz, Diyanet İşleri Başkanlığımızla yaşıt ve çok önemli bir vazifeyi yerine getiren bir başkanlıktır, bir kuruldur. 16 üyeden oluşur, seçimle gelir. İlahiyat fakültelerindeki hocaların, müftülerimizin, il müftülerimizin, ilçe müftülerimizden temsilcilerin, vaizlerimizden, imamlarımızdan, Kur'an kursu öğretmenlerimizden temsilcilerimizle 250 kadar seçici bir heyetin seçimiyle 16 Din İşleri Yüksek Kurulu üyemiz seçilir ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Onayıyla, kararnamesiyle göreve başlarlar. Bunun gibi başkanlığımızın her genel müdürlüğü, her daire başkanlığı biraz önce ifade ettiğim bu çalışmaları en güzel bir şekilde yerine getirmeye gayret ediyor. Özellikle iyilik haftası konusunu gündemde tutmamız gerektiğini ben sizlerden istirham ediyorum. İyilik hepimiz için gerçekten çok önemli. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar diyoruz ya. Bütün kurumlarımızla birlikte, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın öncülüğünde ülkemizdeki bütün kurumlar bir hafta boyunca bir yıla yayılacak olan iyilikle ilgili bir farkındalık oluşturursa, sizlerin sayesinde, basınımızın sayesinde bunun ben çok faydalı olacağını, milletimiz için, insanlık için hayırlara vesile olacağını düşünüyorum. Ben tekrar hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Belki başkanlığımızla ilgili bu iyilik haftasında özellikle yapmış olduğumuz faaliyetlerle ilgili biliyorsunuz bizim ülkemizdeki yaşayan bütün Müslümanlar için, yani yaş sınırı tanımadan 4, 5, 6 yaşında çocuklarımıza açmış olduğumuz Kur'an kurslarımızda, 7-10 yaş grubu çocuklarımıza açmış olduğumuz yine Kur'an eğitimlerimizle, gençlik merkezlerimizle, yetişkinlere yönelik açmış olduğumuz Kur'an kurslarımızda yapmış olduğumuz çok önemli faaliyetlerimiz var. Hatta izcilik faaliyetlerine başladık. İzcilik faaliyetleri şu an itibariyle 1800 kadar imamımız izci liderliği eğitimini aldı ve bulunduğu mahallelerde, illerde, ilçelerde gençlerimize mihmandarlık yapıyorlar. İzci liderliği yapıyorlar. Zaman zaman bizi davet ediyorlar. İki örnek vereyim. Geçen yıl zannediyorum Ocak ayında idi. Bolu'da, Aladağlar'da 1 metre kar üzerinde 1000'e yakın gencimizle birlikte cuma namazı kıldık mesela. Orada bir kamp alanında bir hafta kadar 1000'e yakın gencimiz, başlarında 100'e yakın hocamız, içlerinde vaizler var, imamlar var. Hatta birkaç ilçe müftümüz bile izci liderliği eğitimi almış ve gençlerimize rehberlik ediyorlar. 2000 civarında bizim gençlik merkezlerimiz, gençlik koordinatörlerimiz var. Öğrenci yurtlarında Gençlik Bakanlığı'na bağlı biliyorsunuz 1000 civarında öğrenci yurdu var. Bizim Türkiye Diyanet Vakfı olarak 55 kadar yurdumuz var, öğrenci yurdumuz. Bu yurtlarda gençlik koordinatörlerimiz var, manevi rehberlerimiz var. 1325 kadar gençlik merkezimiz var ülkemizin çeşitli yerlerinde. Ayrıca biliyorsunuz bu yıl aile yılı. Biz de aile yılında daha çok ailemize destek olalım, yardımcı olalım diye aile ve dini rehberlik merkezleri açıyoruz. En son açtığımız aile dini rehberlik merkezimizin sayısı en son açtığımızla birlikte 502 oldu. Türkiye genelinde 502 noktada aile ve dini rehberlik merkezlerimiz var. Her birinin başında İlahiyat Fakültesi mezunu, aynı zamanda aile konularında eğitim almış sertifikalı vaizlerimiz var. Biz onlara ADRB vaizi diyoruz. Yani aile dini rehberlik bürolarında çalışan vaizler. Dolayısıyla aile yılına da elimizden geldiği kadar destek olmaya gayret ediyoruz. Malumunuzdur, aileyi koruma koordinasyon kurulu kuruldu, aile politikaları kurulu kuruldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle 2025 yılı aile yılı ilan edildi. Hem ailemizin daha huzurlu olması hem de özellikle nüfusumuzun düşmesinin önlenmesi. Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur, aile başına düşen çocuk sayısı gittikçe düşüyor. İkilerden 1.51'lere düştüğü bilgilerini alıyoruz. Yani 2.1'in altına düştüğü zaman biliyorsunuz nüfus aşağıya doğru iner. Bununla ilgili hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Bütün kurumlarla birlikte. Sadece Aile Bakanlığı'na bırakılacak bir iş değildir bu. Basınımızla, medyamızla, bütün kurumlarımızla ailemize sahip çıkmamız lazım. Bunun için de biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak 502 noktada ülkemizin aile ve dini rehberlik merkezleri açtık. Hocalarımızla birlikte çalışmaya gayret ediyoruz. Ben bu kadarla yetineyim. Sizlerin bu alanlarda hizmetlerimizle ilgili sorularınız olabilir. Onları almak için burada sözlerimi tamamlamış olayım.